Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript dersimizde attribute yani öz nitelikler konusuna giriş yapacağız. İlk konumuz kaç tane öz niteliğimizi saydırmak için length özelliğimizi kullanacağız. Bunun için bir tane paragraf etiketi oluşturuyorum ve arasına şu şekilde merhaba dünya yazalım. Şöyle de yazımızı yapalım. Ve şöyle olsun. Buna öz nitelik eklemek istiyorum. Öncelikle title eklemek istiyorum ve title'ımızda ne olsun? Dünya olsun. Ve yanına bir tane daha access key eklemek istiyorum ve access key'imiz de A olsun. Çok uzatmayacağım. Son olarak da tab index ekliyorum ve o da 2 olsun. Şimdi bunun şu an 3 tane öz niteliği oldu. Bir tane de benim editörüm veriyor. Bununla birlikte 4 tane öz niteliğimiz oldu. Şimdi JavaScript tarafına geçiyorum ve bu değişken etikete erişmek için bir tane değişken oluşturuyorum ve değişkenin ismini konuyla alakalı olması için de say yapıyorum. Yapmasını istediğim şey şu: document nokta query selector'ü kullanarak paragraf etiketime şu şekilde eriştim. Artık bu satırda işim kalmadı. Yani bu satırda yapabilirim ama ben burada kullanmak istemiyorum. Ve bir alt satıra geçerek sonuç diye bir tane değişken oluşturuyorum ve burada yapmak istediğim şeyi yapmak istiyorum. Say diye değişkenimi aldım ve bunun istediğim özellik şu. Öncelikle attribute'leri yani öz niteliklerini seçiyorum ve diyorum ki bunları bir say, kaç tane öz nitelik varmış. Bunu ekrana yazdırmak için önceki derslerimizde gördüğümüz document.write özelliğimizi kullanarak ekrana yazdırmak istiyorum. Ekranda şöyle bir açıklama yazdıralım ve öz nitelik sayısı diyelim. Şu şekilde ve artı diyorum. Benim buradaki sonuç değişkenimi ekrana yazdırıyorum. Artık burada da işim bitti. Tarayıcımı açtım. Gördüğünüz gibi öz nitelik sayısı 4 diyor. Bunu kanıtlamak için ne yapabiliriz? F12 tuşuna basarak da buradaki öz nitelikleri görebiliriz. Element tarafına geldiğimiz zaman şu satırda gördüğünüz gibi benim bir tane editörümün kendi verdiği bir ID'si var. Bunu editörüm otomatik veriyor. Bunun benimle alakası yok. Bununla birlikte şu an şurada 4 tane öz niteliğim var. Title, Access Key, Tab Index ve benim editörümün verdiği, otomatik verdiği data ID'si. Şimdi bunların bir tanesini kaldırmak istiyorum. Benim verdiklerimden bir tanesi. Title'ı şuradan bir silelim. Şu an gördüğünüz gibi iki tane kaldı. Bir tane de geçersiz olan, yani sadece editörümün gördüğü bir ID'm var. Onunla birlikte 3 tane öz niteliğim kaldı. Tarayıcımı da yeniliyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane kaldı. Title gitti. Bir tanesi daha siliyorum. Şu şekilde Access Key'i de silersem bakalım ne oldu. Tarayıcımızı yeniledim. 2 tane kaldı. Son olarak şu tab index'i de silersem Tarayıcımız yeniliyorum. Gördüğünüz gibi bir tane öz nitelik kaldı. Bu öz nitelik de benim editörümün verdiği, kendi otomatik verdiği bir ID. Bunu da ben zaten görmüyorum. Benimle alakası yok. Kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Böylelikle kaç tane ID öz niteliğimiz olduğunu öğrenebildik. Bunu ilerleyen derslerde daha da geliştireceğiz. Bu bölümde sadece kaç tane olduğunu saydırmak istedim. Bu şekilde kullanabiliyoruz. W3 School adresinde de bunun hakkında örnekler mevcut. Burada da açıklamalar var. Buna benzer özelliklerimiz daha var. Onları da ilerleyen bölümde de göstereceğim. Daha ismini falan öğrenebiliyoruz. Burada değişik özelliklerden bahsetmiş. Kaç tane olduğunu saydırmış ve isimler falan alıyor. Onları birazdan anlatacağım. Bu dersimizin konusu da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.